Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda Melodie mücadelesinde başarıya ulaşıp Melodie'yi kazanan herkes için harika bir rehber hazırladım. Videoyu izledikten sonra yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve daha fazla rehber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte Melodie'yi yakından tanıyalım ve en iyi build'ini incelemeye geçelim. Melodie hakkında bilmeniz gereken her şey bu videoda yer alacak. Melodie'nin en güçlü build'ine geçelim. Hızlı tempo yıldız gücü ve müziğin gücü aksesuarı sayesinde Melodie gerçek gücünü ortaya çıkarıyor. Hızlı tempo yıldız gücü Melodie'ye neredeyse sürekli yüzde on sekiz hareket hızı kazandırıyor. Bu hızla mermilerden sıyrılmak, doğru pozisyon almak ya da rakibe ani baskınlar yapmak artık çok kolay. Müziğin gücü aksesuarı ise etrafındaki nota sayısına göre Melodie'ye güçlü bir kalkan sağlıyor. Buradaki en önemli taktik, saldırıya geçmeden önce mutlaka üç notanızın da tam dolu olduğundan emin olmanız. Unutmayın, bu notalar Melodie'nin hayat sigortası. Eşya tercihlerimiz aksesuar şarjı ve kalkan olacak. Melodie'nin gerçek gücü aslında etrafında dönen notalardan geliyor ve şimdi biraz onların nasıl çalıştığını anlatayım size. Her saldırısı dokuz yüz yirmi hasar veriyor ve vurduğunuz düşman başına etrafınızda bir nota oluşuyor. Maksimum üç nota toplayabiliyorsunuz ve her nota düşmana bin sekiz yüz kırk ek hasar vuruyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken yerler var. Çalılarda saklanırken notalar size ele verebiliyor. Gizlilik istiyorsanız notalarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Notalar sekiz saniye sonra kayboluyor. Fakat düşmanlara saldırmaya devam ederseniz sürelerini yenileyebilirsiniz. Melodie'nin en iyi olduğu oyun modlarına geçelim. Kesinlikle birinci sırada savaş topu, ikinci sırada elmas kapmaca ve üçüncü sırada tekli hesaplaşma var. Düello ve soygun modunda da yine güzel bir karakter. Melodie'nin eşleşmelerine geçelim. Melodie hangi eşleşmelerde iyi, hangi eşleşmelerde kötü? Burada dikkatinizi çeken bir şey olmuştur arkadaşlar. Melodie'nin counter olduğu brawler'ların hiçbiri mobil karakterler değil. Melodie'yi counterlayan brawler'ların ise ortak özellikleri yüksek canları ve yüksek savunma değerlerine sahip olmaları. Burada da size Melodie prolarından tavsiye görüntülerini koydum ekrana. Süperinizle kolayca gol atabiliyorsunuz savaş topunda ve yine aynı şekilde süperinizle birçok şampiyonun ultisini çok rahat bir şekilde dodge'layabiliyorsunuz. Melodie rehberimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu build'i uygulayıp bu taktikleri kullandığınız sürece Melodie ile istediğiniz kadar kupa kasabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma da beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi oyunlar.